Selamun hello sevgili YouTube kullanıcıları ve değerli YouTube izleyicileri. Bugün sizin için hazırladığım bir inceleme videosundan bahsedeceğim. O da şu, yorumlarda falan da soran arkadaşlar var. Abi hangi mikrofonu kullanıyorsun diye. Şimdi bende birkaç tane mikrofon var ama en çok kullandığım mikrofondan bahsedeceğim size. O da gördüğünüz gibi şu elimde olan deri bir kesenin içindeki Boya'nın ikili iki yönlü yaka mikrofonu. Şimdi mikrofonumuzun ismi B Y M bir D M. Boya'nın birkaç tane mikrofonu var. Benim kullandığım mikrofonun ismi bu. Videonun altında zaten açıklamalar kısmını da yazacağım. Şimdi hem size bu yaka mikrofonundan biraz bahsedeceğim. Fiyat performans ürünü olmasından bahsedeceğim. Aynı zamanda ürünü şöyle detaylı olarak açıp göstereceğim size. Benim aldığım bu mikrofon ikili bir mikrofon. Tek başına kullandığınızda da çok büyük performans veriyor. Kendi fiyatına göre. Aynı zamanda yanınızda biri olduğu zaman, özellikle vlog çektiğinizde ya da böyle hani ikili videolarda çok avantajlı oluyor. Çünkü hani tek bir mikrofon yerine iki başlıklı olduğu için hem daha iyi performans veriyor hem de daha kullanışlı bir ürün. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu mikrofonu hem telefonlarda hem de fotoğraf makinelerinde kullanabiliyorsunuz. İki yönlü kullanabileceğiniz bir mikrofon. Dolayısıyla amatör çekimlerde de daha profesyonel çekimlerde de ihtiyacınızı karşılayacak bir ürün. Yaklaşık altı metrelik bir kablo uzunluğu var ki bu bence çok iyi bir kablo uzunluğu. Çünkü hani böyle biraz daha uzaktan çekimlerde falan ciddi çok işinize yarar. Röportajlarda, sunumlarda, podcastlerde ya da web yayınlarında birden fazla konunun kaydedilmesi için oldukça avantajlı bir ürün. Bir de en önemli özelliklerinden biri şu. Şimdi genellikle böyle yaka mikrofonları aldığınızda jack girişleri ya da ekstra aparatlar ya da ekstra programlar falan kullanmanız gerekebiliyor. E bu mikrofonda öyle bir şey yok. Direkt alıyorsunuz kardeşim, pat diye takıyorsunuz telefonda, gönül rahatlığıyla kullanıyorsunuz. Şimdi ürünü ben Trendyol'dan iki yüz elli lira gibi bir şey almıştım. İndirimde falandı. Şu anda ne kadar bilmiyorum. Tarih bu arada iki bin yirmide aldım ben bu ürünü. Şimdi ürünü size göstereceğim. Gösterdikten sonra da dışarı çıkıp hem dışarıdaki ses kayıt kalitesine bakacağız. Hem de siz de canlı kanlı görmüş olursunuz böylece. Şimdi ürünü açıyoruz. Dediğim gibi şöyle deri bir kesede geliyor. Oldukça güzel, oldukça şık. Hani bir yere götürdüğünüz zaman da böyle içinde falan koyabilirsiniz. Rahat rahat taşıyabilirsiniz. Tabii ben bunu daha önce kullanmıştım. Kullandığım için kendim paketledim. Hani sıfırdan açmıyorum. Sadece siz görün diye paketledim. Ürün şöyle dediğim gibi deri bir kesede geliyor. Evet. Şimdi açtık abi. Şimdi gördüğünüz gibi burada birkaç tane aparatı var. Bunlar ne? Şöyle yakanıza takacağınız şöyle bir gördüğünüz gibi kıskaç var. Bundan iki tane var. Dediğim gibi zaten ikili bir mikrofon olduğu için hani hem kendinize takabiliyorsunuz ya da yanınızdaki arkadaşa takabiliyorsunuz bunu. Yakasına tabii. Başka bir yerine takmaya çalışmayın. Ya da kendiniz kullandığınızda bu ikili yaka mikrofonunu direkt ikili olarak oturtabilirsiniz. Şimdi burada Şöyle fotoğraf makineleri için jack girişi var. Aynı zamanda buradan laptopa da bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Ya bunu çok kullanacağınızı zannetmiyorum zaten. Yani direkt Bluetooth'la atabiliyorsunuz. Kıskaçlar bildiğiniz demirden yapılmış. Oldukça güvenli, oldukça sağlam bir hissiyat veriyor. Onu söyleyeyim. Ya kaliteli bir ürün olduğunu belli ediyor. Az önce bahsetmiştim. Yaklaşık altı metrelik bir kablo uzunluğu var. Gördüğünüz gibi ben şimdi bunu böyle açacağım. altı metrelik bir kablo uzunluğu nasıl oluyor? İşte şöyle oluyor. Tabii bu kablolar birbirine giriyor. Her zaman olduğu gibi. Şuna da uyuz oluyorum ya. Şimdi az önce bahsetmiştim size. Bunu böyle direkt telefona takıyorsunuz. Taktığınız anda mikrofon olarak kullanabiliyorsunuz. Dolayısıyla ekstra bir şeye ihtiyaç yok. Burada şöyle gördüğünüz gibi bir bağlantı noktası var. Şimdi buradan seçimlerimiz var arkadaşlar. Örnek veriyorum. Şurada gördüğünüz gibi kamera ve telefon seçeneklerimiz var. Yani üst tarafa şöyle yaptığımda kameraya, alt tarafa geçiş yaptığımda telefona geçiş yapıyor. Ben daha çok videolarımı telefondan çekiyorum. Hani kameradan çekmiyorum. Dolayısıyla bunu alt tarafta kullanıyorum. Şuradan şöyle açılıyor bu. Şöyle açıyoruz bunu. Neden açtığımızı söyleyeyim. Çünkü bu alet arkadaşlar çok küçük bir pille bir destek alarak çalışıyor. Şurada gördüğünüz gibi hemen şöyle göstereyim. Şöyle küçük piller olur ya. Bunlardan alıyorsunuz ki bu arada Boya normalde bunu gönderiyor. Yani ürünü siz aldığınızda bundan iki tane gönderiyor. Ben bir tanesini taktım. Bir tane de yedekte var. Ama tabii hani kendinize alabilirsiniz, yedekleyebilirsiniz. Ne olur ne olmaz pil bittiğinde sonuna uğraşmayın diye. Bu pil sayesinde de ses daha güçlü bir frekansa kadar çıkabiliyor. Bunu bu şekilde kullanacaksınız. Pili takmadan çalışmıyor. Ben denedim. Çalışmadı. Sonra pili taktım. Sonra jeton düştü. Üründeki kaliteden biraz bahsedeyim size. Ürün tamamen demirden yapılmış. Şuraları falan hep böyle demir. Oldukça sağlam. Aynı zamanda burada da yine bir kıskacı var. Bu kıskacı da daha böyle kısa mesafeli videolarda, hani bir metrelik ve iki metrelik yapacağınız videolarda direkt hani bunu kendinize de kıyafetinize de şöyle hemen tık monte edebiliyorsunuz. Çok ağır bir ürün değil. Yanınızda her zaman taşıyabileceğiniz bir ürün. İyi bir ham maddeden yapılmış kaliteli bir ürün. Yaklaşık altmış beş yetmiş gram falan bir ağırlığı var. Hani cebinizde bile taşıyabilirsiniz. E, kablo uzun ama kabloyu tutmak için de zaten kendi hani kıskacı ve tutamaçı var. Dolayısıyla hani böyle devamlı cebinizde kabloların birbirine gireceği bir durum olmayacaktır. Ben hani o tutamaçı attım. Enayilik yaptım yani. Halbuki onu katlayacaksın, koyacaksın ve tertemiz çıkaracaksın. İşte ürünün özellikleri böyle. Daha fazla merak ettiğiniz bir şey varsa zaten yorumların altına yazabilirsiniz. Şu anda aklıma gelmeyen bir şey olursa ben de size bunları anlatabilirim. Ürün dediğim gibi tam bir fiyat performans ürünü. Kablolu bir kulaklık yeni başlayan bir YouTube kullanıcısı için bence gayet ideal. Sonuçta kablosuz kulaklıklar da ortalama yedi yüz sekiz yüz T L'lerden başlıyor. Ama onlar biraz daha profesyonel çekimlerde, daha böyle toplu çekimlerde kullanılıyor. En azından şimdilik yeni bir YouTube kullanıcısıysanız bu ürünü tavsiye ediyorum. Dediğim gibi alabileceğiniz bu fiyatlarda iyi bir ürün. Şu anda muhtemelen yine bir iki yüz üç yüz T L arasında bir şeydir. Ee, ama memnun musunuz derseniz gerçekten çok memnunum. Tekli girişini alacağınıza, ya şöyle göstereyim. Hani iki yönlü demiştim ya size.
Şöyle tek girişli alacağınıza iki yönlü olanı alın. İki yönlü olanı aldığınızda hem ses kaliteniz daha iyi olacaktır, hem de dışarı çıktığınızda biriyle video çektiğinizde ikili videolarda çok daha avantajlı olacaktır. Şimdi başka bir mikrofonu kullanıyordum. Ses bilmiyorum nasıl geliyor. Bu kullandığım mikrofon çok iyi bir mikrofon değil. Ama şimdi boyayı takacağım ve boyayla bir ses denemesi yapacağız. Bir de dışarıya çıkacağım. Bir de dışarıdaki ses kalitesinden bahsedeceğim. Ondan sonra da videomuzu bitireceğiz. Hadi mikrofonumuza bakalım. Şimdi mikrofonumuzu taktık. Buradaki ses kalitesine bakacağız. Şöyle elimde duruyor. Yakama falan takmadım. Hem siz görün diye. Az önceki mikrofonla ses farkını anlayabildiniz mi bilmiyorum ama muhtemelen anlamışsınızdır. Çünkü bu mikrofonda özellikle dış çekimde çok daha iyi çıkıyor ses. Yankılamanın çok az olduğu, arkadaki sanki hani rüzgar sesi gibi olur, bir titreme olur vesaire. Bunda çok minimal durumda. Hatta bazen hiç yok gibi diyebilirim. Mikrofonumuzdan gelen ses böyle. Dediğim gibi ben oldukça memnunum. Hani ilerleyen zamanlarda daha iyi ekipmanlar alacağımı düşünüyorum ama şu an için benim ihtiyacımı fazlasıyla karşılıyor. Mikrofonumuz B Y M bir D M'yi hepinize tavsiye ediyorum. Merak ettikleriniz olursa yorumların altında benimle paylaşın. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Şimdi dışarı çıktım. Mikrofonla alakalı size ses kalitesini dışarıda da göstermek istedim. Benim olduğum yer böyle ana cadde gibi bir yer aslında. Arkadan falan bir sürü arabalar geçiyor. Oldukça ses var. Mikrofon şu anda çalışıyor ve ses kalitesi dışarıda böyle arkadaşlar. E, yoğun rüzgarlı yerlerde ya da çok böyle kalabalık, çok böyle sesin olduğu yerlerde de çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sesiniz oldukça kaliteli ve güzel çıkacaktır. Böyle bir yerde mikrofonsuz şekilde nasıl ses çıkar? Bir de onu göstereyim size.
Mikrofonun önemini gördüğünüz gibi net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Şu anda dışarıdayım ve hani sesin e, oldukça olduğu bir yerdeyim. Eğer mikrofon olmadığı takdirde ses kaliteniz bu şekilde çıkıyor. Dolayısıyla izleyenler de haliyle çok severek, beğenerek dinlemiyor ve izlemiyor muhtemelen.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve ihtiyacınızı karşılamıştır. Merak ettiğiniz bir şey olursa lütfen yorumların altına yazın. Ben de hemen size konuyla alakalı bildiğim kadarıyla her şeyi aktaracağım. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda, yeni bir inceleme videosunda veya daha eğlenceli bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.